Selamün aleyküm canlarım. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle Arap tavası yapmak istedim. Şöyle uzun uzun biberlerimiz, yeşil biber, isteyen 2-3 tane de kapya biber koyabilir. 2 tane patlıcan, 4 tane şöyle domatesimiz, bir baş sarımsak, şöyle 3 tane soğan, bir tane de patates ekleyeceğim. Burada da kıymamız, zeytinyağımız, şöyle yarım bardaktan biraz fazla zeytinyağı, karabiber, kırmızı biber, kimyon, tuz. Bunları yıkadım. Şimdi bir güzel küçük küçük doğrayacağım canlarım. Hepsini doğrayalım. Yaparken görüşelim. Şimdi bütün iç malzemelerini doğradım. Şöyle küçük küçük doğrayalım patlıcanlarımızı da. 2 tane patlıcan, bir tane de patates ekledim. İster patatesten ister patlıcandan sade de yapabilirsiniz. Şöyle. Bunları şöyle tuzlu suya koydum. Siyah suyu çıktı. Şimdi bunu yıkayayım. İyice şöyle siyah suyunu sizlere göstereyim şöyle. Tuz atınca. Şimdi şöyle biberim, soğan, domates, bir tane patates, 2 tane patlıcan, bol sarımsak. Sizlere göstereyim. Bunun içerisine tuz, kimyon, kırmızı biber, karabiber. Şimdi etimizi de şöyle etimizi de ortasına koyalım. Bunun hepsini birden harmanlayalım. Şöyle yağımızı da, zeytinyağı, baharatları ile beraber bunu iyice karıştıralım.
İyice yoğurduktan sonra tepsimize yayalım. Çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Çocuklar da çok seviyor. Şimdi 2 su bardağı su ekleyeceğiz. Pişti. Şimdi servisini yapacağım. Şöyle yapayım. Mehmet de bekliyor. Hadi hoşça kalın. Bir de